Aşağıdaki şekilde protein sentezinin hücrenin farklı kısımlarında gerçekleşen aşamaları gösterilmiş. Sentezin çekirdek ve sitoplazmada gerçekleşen aşamalarında aşağıdakilerden hangisi ortak olarak gerçekleşir diye soruyor bize. R N A'nın amino asite bağlanması. R N A'nın amino asite bağlanması sitoplazmada gerçekleşir arkadaşlar. T R N A'lar daha önceden D N A tarafından üretilip görev yerine yani sitoplazmaya gönderilmişti. Buradaki amino asitleri tutup T R N A nereye götürecek? Ribozoma götürecek. Dolayısıyla bu olay sitoplazmada gerçekleşir, çekirdekte gerçekleşmez. Bu yüzden ortak diyemeyiz. Amino asitler arasında peptit bağlarının kurulması, bu da ribozomda gerçekleşen bir olay arkadaşlar. Çekirdek ve sitoplazmada ortak diyemeyiz. Çekirdeğin içinde amino asitler arasında peptit bağı kurulmaz. Dolayısıyla B de ortak değil. Nükleotitler arasında fosfodiester bağlarının kurulması. R N A sentezi sırasında D N A'dan m R N A üretilirken nükleotitler arasında fosfodiester bağları kurulacaktır ki bu, e, olay için R N A polimeraz enzimi görevli. Fakat fosfodiester bağlarının kurulması sitoplazmada gerçekleşmeyecektir. Çünkü üretim neyin içinde oluyor? Ökaryot bir hücre bu. Çekirdeğin içinde oluyor. Dolayısıyla bu da ortak değil. R N A polimeraz enziminin görev alması. R N A polimeraz enzimi ilgili gen bölgesinin hidrojen bağlarının koparılıp açılmasında ve m R N A sentezinin yapılırken fosfodiester bağlarının kurulmasında görevli. Yani çekirdekte görevli, sitoplazmada görev almıyor. Dolayısıyla bu da ortak değil. Nükleotitler arasında hidrojen bağlarının kurulması. Burada m R N A sentezi yapılırken D N A'nın kalıp ipliği ile m R N A arasında, e, geçici zayıf hidrojen bağları kurulabilir. Ayrıca sitoplazmada T R N A daha önceden üretilip sitoplazmaya çıktığında katlanmalar yapar. Bu katlanmalardan sonra aralarında hidrojen bağları oluşabiliyor. Bu yüzden E şıkkımız doğru cevabımız.